Günlerden bir gün yine E U dört girdim. İşte nerede oynasam falan filan gözüme Hindistan'ı kestirdim. Hindistan'ı biliyorsunuz zaten, insanların sokağa sıçmaya bayıldığı,
Dayı hayırdır amına koyayım? Neye baktın? Hı?
süt yerine sidik içtikleri,
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
birbirine bok fırlatanların olduğu dünya üzerindeki en güvenli, en temiz, en güzel yerlerden biri. Peki Hindistan on beşinci yüzyılda ne durumda? Pek çok Müslüman devlet olmasına karşın Hindistan'ın tamamı Hindu. Bu da herkes için fantezik bir durum yaratıyor. Bölgenin en güçlü devletleri Vijayanagar, Bahmanis, Jaunpur ve Bengal. Bu devletlerin yakınında oynuyorsanız ve hele küçük bir devletseniz ilk fırsatta size saldıracaklarını bilin.
Yeter lan yeter!
Ve bugün biz de Hindu olacağız. Bugün oynayacağımız devlet Mysore. Kendisi küçük ama potansiyeli büyük bir devlet. Ülke fikirleri gayet iyi ve Vijayanagar'da bir sürü haklı toprağı var. Ama dediğim gibi Hindistan'daki en güçlü devletlerden biriyle komşu olmak hoş değil. Ne kadar ordularını yenseniz de on beş katınız olduğu için yenilgi kaçınılmaz. Üçüncü oyunda nihayet dost edinmeyi akıl ettim ve Bahmanis'i müttefik aldım. Bu sefer Vijayanagar'a karşı tek değildim.
Merhabalar.
Sikmeseler bari.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകളൊഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരു.
I'm built different.
Savaşı bitirmeden Madura'yı da vasal aldık ve Vijayanagar'dan toprak verdik. İşte bu küçük devletleri yedikten sonra Vijayanagar'a bir daha saldırdık.
Antlaşmada Vijayana Antlaşmada Vijayanagar'ı ikiye böldük ve Bahmanis'ten toprak çaldık. Bahmanis artık dostumuz değil düşmanımızdı. Ve yaklaşık beş sene sonra Bahmanis'e saldırdık. Oy, gelen varise bak. Antlaşmada Maldivler ve Sri Lanka Mysore'a bırakılacak ve Bahmanis'ten bu topraklar alınacaktı. Biraz daha hızlanmaya ne dersiniz? Bu kadar genişlemeden sonra koalisyon kurulmuştu ama koalisyondan önce biz davrandık ve onlara biz saldırdık. Koalisyondan bir toprak aldık ve koalisyonu dağıttık. Jaunpur'la dostluğumuz bozuldu ve ona da saldırıp bu toprakları aldık. Sırada Mevar vardı ve Mevar'dan da bu toprakları aldık. Ve Baharat devleti, yani Baharat kurulur. Yes please. Hindistan'ı biraz daha toparlamaya çalışırken ikinci koalisyon kurulur ve Bharat Sultanı koalisyona savaş açar. Tüm İran ve Orta Asya düşman olsalar dahi bize karşı birleşmişti. Savaş yorucuydu. Sultan bir an önce antlaşma masasına oturdu ve koalisyonu dağıttı. Sultan Avrupa ticaretinde de söz sahibi olmak istiyordu. Bu yüzden Portekiz'e saldırdı.
Sultan başarmıştı. Artık Avrupa'da toprağımız vardı. Buradan daha çok yere genişleyebilir, imparatorluğumuzu büyütebilirdik. Plan işe yaramıştı. Dünya ticareti artık Hindistan'dan akıyordu. Sırada İngiltere vardı. Londra ve Karayipler'den birkaç koloni aldım. Kanada seferi. Ve son olarak Kanton. Oh, bitti. Bitti. <laughs> Bitti. Çok fazla zamanımı aldı. Ama bitti. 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 Son olarak bu abiyi görüyor musunuz? Biraz sonra büyü yapacak. Ve birden Londra, birden, birden Hindu oldu. Hindu. Londra Hindu. Hindu. Londra Hindu. Hindu. Londra Hindu.